Herkese selamlar. Beşiktaş haberleriyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ahmet Başkan'la işte Ceyhun Bey ve yönetim kurulu çat diye 4 günde 3 tane forvet oyuncusu. Muleka, Weghorst ve bu camiayı çok iyi bilen, ayağı da uğurlu gelen Cenk Tosun.
Doğru.
Hani bundan 10 gün öncesine dönsek ki baktığımda Fenerbahçe'nin kadrosu çok iyi dedim. Takviyeler de yaptı. Daha da geniş bir kadro oldu. Benim şampiyonluk adayım Fenerbahçe diyordum.
Tamam.
Şu an Beşiktaş bu 3 transferle. Bak transferin her zaman biz burada söylüyoruz. Bir senedir söylüyoruz. Geçmişe alıyorsun oyuncunu. Gelip ne vereceği hakkında şüphelerin olabilir. Ama bu transferler böyle o şüpheleri de biraz kapatabilecek tarz. Weghorst'un işte Wolfsburg dönemleri, AZ Alkmaar dönemleri, Hollanda milli takım performansı.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu an şu arka vol korkutuyor insanı.
Muleka'nın beni korkutuyor şu an, bana yaklaştırmasın.
Bak korkutuyor. Hakikaten korkutuyor yani.
Şu arka üçlü, iyi ki stoper oynamıyorum. Gerçekten sahaya çıkmadan çekinirim. Bak şimdi sahaya çıkarken şöyle takım kadrolarını okumak ki okuruz hepimiz değil mi? Esame listesi gelir.
Tabii.
İşte o dönemler okuyordum. Barcelona'yı falan okuyordum. Ronaldinho, Messi yedek falan. Xavi'ler, Iniesta'lar, Puyol, Pique'ler. Real Madrid'i okuyordum. Ronaldo, Figo, Beckham. İşte Makalele'ler, Roberto Carlos'lar, böyle bir çekiniyordum maça çıkmadan. Şimdi Beşiktaş'ın esame listesini okuduğunda orta saha beton gibi. Gedson, Josef ikiliye bak.
Çok iyi.
Ghezzal, iyi bir Ghezzal, Rozier o kanat. Biz şampiyon olduğu dönem en iyi 11'e yazdım. Ön tarafta Weghorst, boy var, post var, topu tutuyor, baskı yapıyor, kafayla atıyor, ayakla atıyor, defansa geliyor, yardımcı oluyor. Geriden oyun kuran Saiz. Solda Cenk oynayabilir, Muleka oynayabilir, yeri geldiğinde N'Koudou oynayabilir. Şahsen şu an Beşiktaş kadrosu biraz çekindirtiyor. Ha, bu lafta sahanın içinde bakalım ne performans gösterecekler. Ama Ahmet Başkan Valerien Ismael'e böyle yaptı. Al dedi sana ham madde dedi. Muhteşem bir ham madde var. Hani artık pırlanta de. Al bunu işle, en iyi malzemeyi çıkarı sundu. Bir de şöyle hep konuşuluyor ya. Valerien Ismael'in istediği tarz oyuncular. Ya bu tarz oyuncuları her teknik direktör ister.
Doğru.
Üçlü oyna, dörtlü oyna, <laughs> geride beşli oyna, önde altılı oyna.
Doğru.
Bu oyuncularla da her sistemi oynayabilirsin. Her sisteme ayak uydurabilirsin. Bu arada zannediyorum ki teknik direktörler Ahmet Nur Çebi başkanımız olsun isterler, biliyor musun? Böyle bir lüks sunma geçen seneden şu ana kadar bence yok derim yani.
TRT Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
4 günde 3 golcü İsmail'in yüzü güldü. Cenk Tosun'un ardından Weghorst'u açıklayan siyah beyazlar sıcağı sıcağına Muleka'nın transferine kafa bildirdi. Teknik direktör Valerien Ismael'in hücum hattı zenginleşti. Kara Kartal'da yaz transfer döneminde imza yağmuru var. Saiss ve Gedson ile hem savunmaya hem de orta sahasına güç katan Beşiktaş, hücum hattına yaktığı takviyelerle şov yaptı. Bonservis elinde olan Cenk Tosun'u yuvaya döndüren yönetim uzun uğraşlar verdi ve Weghorst'u satın alma opsiyonu ile kiraladı. Önceki gün anlaşma sağlanan Jackson Muleka'dan da sevindirici haber geldi. Kartal Muleka'nın transferini kafa bildirdi. Ahmet Nur Çebi ve yönetimi 4 günde 3 forvet transferiyle taraftarını coştururken teknik direktör Valerien Ismael'in kadro zenginliği arttı. Bu arada Muleka transferinde Standard Liège 3,5 milyon euroluk bonservis bedeli 2 taksit halinde ödenecek. 5 yıllık sözleşme imzalanacak olan 22 yaşındaki Demokratik Kongolu forvetin 2-3 gün önce İsmail'e telefon görüşmesi yaptığı ve Beşiktaş'a gelişinde bu konuşmanın etkin rol oynadığı ortaya çıktı. Beşiktaş asıl voleyi Muleka ile vurdu. Siyah beyazların son transferi Jackson Muleka hakkında önemli tespitlerde bulundu. Uğur Karakullukçu'nun açıklamalarından öne çıkanlar şu şekilde. Ben Muleka transferiyle ilgili birçok takımın hata yaptığını düşünüyorum. Bu takımlara Beşiktaş'ın direkt rakipleri de dahil, Avrupa'da kulüplerde dahil. Türkiye Ligi'nin kriter olmamasını bir nebze anlayabiliyorum ama bu golleri İsveç Ligi'nde de atsa orada da alman lazım. Türkiye Ligi'ni izlemiyoruz dersen o zaman Muleka'yı kaptırırsın. Nihayetinde Beşiktaş bence bu transferde Avrupa'daki rakiplerine de gol attı. Futbolcu değerlendirirken performans bir kriter olur. Bir de performanstan bağımsız yetenek seti olur. Misal oyuncunun performansı yoktur ama bir şeyler vaat eder. Biz toparlarız, bir şeyler yaparız düşüncesiyle ona gidersin. Muleka'da performans da var, yetenek seti zaten var. Yaşı tamam. O yüzden ben Beşiktaş'ın esas voleyi Muleka ile vurduğunu düşünüyorum. Weghorst'tan daha önemli bana kalırsa. Weghorst tamam, çok özel oyuncu. Parasını verip getiriyorsun. Performans oyuncusu. Satın alma opsiyonu olsa da opsiyonlar oyuncu istediği sürece geçerli olan şeyler. Oyuncu derse ki ben gidiyorum, istemiyorum gidebilir. Fakat bonservisiyle almak bambaşka bir şey. Daha çok genç, bonservisli, önü açık. Dediğim gibi Beşiktaş çok iyi bir oyuncuyu kazandı ve bayağı bir kulübe de gol attı. Weghorst da 3 antrenör ile birlikte geldi. Beşiktaş'ın bomba transferi Weghorst yeni sezon hazırlıklarına İstanbul'da başladı. Kısa sürede siyah beyazların Avusturya kampına katılacak olan 29 yaşındaki golcü 3 antrenör eşliğinde çalışıyor.
Ekibinde Richard Van Beek ve Tom Gronsdort bireysel performans koçluğu yapıyor. Weghorst ile sürekli beraber olan antrenörler Hollandalı futbolcunun beslenme ve antrenman programını planlıyorlar. Ekipteki diğer isim ise mental performans koçu Lars Bouwer. Psikolojik olarak da güçlü kalmaya özen gösteren Weghorst, Bouwer ile sürekli iletişim halinde kalıyor. Bu arada Weghorst tam bir dövme hastası. Hollandalı yıldız konuyla ilgili "Bütün hayat hikayem kolumda. Çocuklarımı ve ailemi kolumda topladım. Beşiktaş ile ilgili dövme yaptırmam için çok başarılı olmam lazım. Eğer bunu başarabilirsem bir dövme daha yaptırırım" derken siyah beyaz taraftarla da yıldız oyuncudan kartal dövmesi istedi. Rıdvan Yılmaz'a da yoğun terapi. Beşiktaş ile Almanya Ligi ekibi Frankfurt uzun süre Rıdvan Yılmaz transfer için görüşme yaptı. Fakat futbolcu için ödeme konusunda kriz yaşandı. Avusturya kampına katılan genç sol beke yoğun bir terapi uygulanıyor. Frankfurt'a transferi askıya alınan Rıdvan Yılmaz takımının kampına katıldı. Beşiktaş kulübünün transferde garanti ücretin ilk iki taksini peşin istemesi sonrasında duran temasların ardından takıma katılan futbolcu moralsiz göründü. Beşiktaş teknik ekibi ve profesyonelleri Rıdvan'ın moralini düzeltmek için yoğun terapi uyguluyor. Yakın zamanda futbolcunun adı Frankfurt dışında Torino ile de anıldı. Torino'nun Rıdvan Yılmaz için umutlu bekleyişi sürdüğü iddia ediliyor. İtalyan kulübünün milli futbolcu için önümüzdeki günlerde siyah beyazlara yeni bir teklif yapabileceği gündemde. Torino'nun Kartal'a 4 milyon euro bonservis ödemeye hazır olduğu da gelen haberler arasında. Beşiktaş'ta 3 isim alkış aldı. Avusturya'da yeni sezon hazırlanan Beşiktaş 6 Temmuz Çarşamba günü çift antrenman yaptı. Siyah beyazların antrenmanında 3 futbolcu antrenmanda başarılı bir görüntü çizdi ve teknik heyetten alkış aldı. Taktik antrenmanda sahayı tam olarak kullanan Valerien Ismael sürekli hücum organizasyonu denerken orta sahayı Josef ve Gedson'dan oluşturdu. İsmail sağ bekte ise Rose ve Kenan'ı sürekli değişmeli oynattı. Taktik antrenmanın yıldızı Boyd, Hasic ve Cenk olurken Valerien Ismael istediği futbolcuları sık sık alkışlaması ve tebrik etmesi dikkat çekti. Pjanic'in yeni adresi de belli oldu. Miralem Pjanic geçtiğimiz sezonu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçirdikten sonra bonservis elinde bulunan Barcelona'ya geri döndü. Ancak Bosnalı orta saha oyuncusunun katılan takımın kadrosunda bu sezonda yer alması beklenmiyordu. Bu doğrultuda takım arayışlarına başlayan Pjanic'in 2008-2011 yılları arasında formasını giydiği Lyon ile anlaşmak üzere olduğu öğrenildi. Eski futbolcuları Lacazette'i Arsenal'den, Tolisso'yu ise Bayern Münih'ten geri alan Fransız takımı Pjanic'i de yeniden kadrosuna katmaya sıcak bakıyor.
Cabral'da da sıcak gelişme. Beşiktaş'ın sol kanat için bir süre gündemini aldığı, ardından temasları dondurduğu Cabral konusunda ilginç gelişmeler yaşanıyor. Oyuncunun bonservisi elinde bulunan Portekiz ekibi Sporting Lisbon, futbolcuya takımda düşünülmediğini iletti. Takımdan ayrı olarak çalışacak olan futbolcunun geleceği de böylece değişmeye başladı. Tecrübeli futbolcunun takımdan ayrılacağı düşünülürken Beşiktaş'ın bu aşamada devreye girip girmeyeceği merak konusu oldu. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.